Doğru akım makineleri yapıyı hiç değiştirmeden dışarıdan siz eğer buna bir elektrik enerjisi verecek olursanız döner. Yani bir motor olarak çalışır. Yine yapıyı hiç değiştirmeden o makinenin milini çevirecek olursanız da bu sefer size dışarıya doğru akım gerilim verecektir. Yani bir dinamo olarak çalışacaktır. Aynı yapıda hem motor hem dinamo olarak çalışabildikleri için genel bir isim olarak doğru akım makineleri tabirini kullanıyorum. Doğru akım makinelerinde manyetik alan endüktör dediğimiz gövdede bulunur. Sabit mıknatıs olabileceği gibi doğru akım verilen bobinlerden elektromıknatıs olarak da oluşabilir. Motor olarak çalıştığında içerisinden akım geçirilerek manyetik alan dışına itilen ve bu sayede dönme hareketini gerçekleştiren veya manyetik alan içerisinde hareket ettirilerek üzerinde gerilim indüklenen dinamo olarak çalışmasını sağlayan iletkenler endüviyi oluşturur. İletkenler üzerine oluklar açılmış, saç paketleri üzerine sarılır ve birer uçları kolektöre çıkarılmıştır. Bu makinede temel olarak iki yapı vardır. Bunlardan bir tanesi gövde ve bu gövdenin içerisinde asıl manyetik alanı oluşturan kutuplar mevcuttur. Kutupları daha önceki dersimizden hatırlarsanız iki türlü kullanabiliriz. Bunlardan bir tanesi sabit mıknatıslar, yani ya cevher olarak çıkarılmış o siyah sabit mıknatıslar ya da daha sonra mıknatıslaştırılmış demir, nikel, kobalt gibi yapay mıknatıslar olabilir. Sabit mıknatıslı doğru akım motorları özellikle küçük güçlerde imal edilirler ve evet kullanılmaktadır. Yukarıya bir video linki atıyorum. O videoda ben sabit mıknatıslı bir doğru akım motorunu söktüm, parçaladım. Parçalarının tanıtımını yaptım. O videoya bir göz atabilirsiniz. Veya bu kutuplar elektromıknatıs olarak olabilir. Elektromıknatıs olarak yapılabilir. Ne demek istiyorum? Hatırlarsanız iletkenler akım geçirildiğinde bir manyetik alan oluşuyordu etrafında ve bu manyetik alanı arttırmak için ben bobin haline getirip bunu bir demir nüve üstüne sardığımda elektromıknatıs elde ediyordum. Burada kutup gövdesi dediğimiz demir aksam üzerine bobinler sarılarak elektrobobin şeklinde de oluşturulabilir. Diğer bir kısımsa bunun endüvi dediğimiz ortadaki dönen kısmıdır. Dönen mildir. Bunun üzerinde saç paketlerinden oluşmuş bir yapı vardır. Demir bir yapı vardır. Üzerine oluklar açılmıştır. Oluklara bobinaj tellerinden sarılmış olan bobinler vardır. Bu bobinlerin uçları kolektör dilimleri dediğimiz her biri birbirinden bağımsız bakır adacık şeklinde. Yani hem birbirinden bağımsız hem bu kolektör dilimleri gövdeye de temas etmiyor. Birbirlerinden bağımsız adacıklar şeklinde kolektör dilimlerine çıkarılmıştır. Enerji verme, motor olarak çalışmada ya da enerji alma bu kolektör dilimlerine basan fırçalar yardımıyla yapılır. Fırçalar karbon bakır tozu karışımının yüksek basınç preslerde kalıplar haline getirilmesiyle oluşurlar. Şimdi devam edelim.